Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars biliyorum şarkısına tepki yapıyorum. Ya ben bunu atmıştım tabii. Buna tepki çekeceğim. Ne saçma. Arkadaşlar ilk defa böyle tepki videoları çekiyorum. Daha çok istiyorsanız kanala abone olun, bildirimleri açın yani. O zaman hemen başlayalım. Colt böyle şey yapıyor. Shelly ile El Primo konuşuyor. Sesi kısalım biraz. Çok kısalım. Colt'la şey oluyor arkadaşlar. Arkadaş olacaklar. Evet. Sonra da El Primo hayır olmaz diyor. Yüzü kalıyor. Shelly de istemiyor. Değişik olmuş. <laughs> Ya ben bunu hiç istemedim ki. Sizle beraber istiyorum arkadaşlar. El Primo istemiyor, şey yapıyor. Geçelim. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Geçelim buraya. Sonra da arkadaşlar e, Spike geliyor. Spike'ın arkadaşı geliyor. Kız arkadaşı. Kız arkadaşı geliyor. Sonra Bull'la Colt geliyor işte. Kasa banka soyuyorlar. Kaçıyorlar. Ses biraz kısık, açalım. Böyle yeter. Fazla da şey yapmayayım arkadaşlar yani. Yani fazla da gürültü çıkmasın, beni duyamazsınız diye kıstım. Sonra da arkadaşlar hmm, Spike dışarı geliyor. Colt bakıyor. Sonra trene biniyor, kaçıyorlar galiba. Colt bindi trene. Oo, bir yere atladılar. Colt bir yere geldi. Bibi var. Tara geliyor, Penny geliyor. Ben biraz konuşmuyorum arkadaşlar, dinlemek istiyorum. Alta bak diyor, bir şey yap diyor. Sonra Colt'tan da dayak yiyor. Sonra da elmasları böyle koyuyor. Biraz mutlu oluyor. Tara düşünüyor böyle. Hiç izlemedim arkadaşlar klibi. Sizle istiyorum.
Bu arada arkadaşlar ikinci kanalımda e, parodi Burak diye kanal açmıştım arkadaşlar. Açıklama kısmında bulabilirsiniz. Onu da arkadaşlar yüreğine inan diye yani müzik geliyor. Parodisi. Brawl Stars versiyonu. Sonra da P U B G versiyonu Ayaz gelecek. Ya da bu kanala ya da öbür kanala. Colt sıkıyor galiba. O sırada da Colt eziyorlar. Sonra da şey kazanıyor. Kırmızı takım. Colt üzülüyor. Ağlıyor. Tara ile Penny de bakıyor. Böyle düşünüyor. Sonra da Penny gülüyor. Tariti galiba var. Ultrisi. Ultriyi bir atıyor. Gösterişi oluyor. Evet. Sonra da Colt yine kazanıyor. Hayır diyor. <laughs> Arkadaşlar burayı da editledim ben. Hmm. Like atıp abone ol brom yazdım. Neyse arkadaşlar video böyle kısa oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Zaten fazlasını istemiyorum. Zaten biraz sonra uyuyacağım. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Bak burada yazıyor ki abone ol brom. Yani cidden de abone ol. Daha bir aboneyiz hala galiba. Ee, abone olanlara ben de abone oluyorum. Bunu isteyen kardeşim abone olsun. İstemeyenlerin de yani like atmayanların da canı sağ olsun. Ne diyelim? Sizi seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.